Evet, buyurun.
Ses ne ya?
Ben zaten tarlada çalışıyorum. Arkadaşım tehlike için. Hayır, o tarlada bana yardım etmiyor. Evet, bütün parayı ona veriyorum. Bence zaten paraya çok gerek yok. Yani tehlike eşit olduğumuzu söylüyor zaten. Yeni bir sistem mi? Benim için fark etmez. İyi akşamlar.
Bela ne oluyor?
Birkaç adam gelip yeni bir sistemden bahsetti tehlike.
Önemli bir şey mi?
Sanmıyorum. Bence yatalım. Benim uykum var.
Tamamdır. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ne oluyor ya? Bu ses ne? Bela ne oluyor? Bela.
Kapıda birileri var tehlike.
Birileri var, bekle kılıcımı alayım.
Arkanda.